Ajax, asenkron JavaScript ve X M L anlamına gelen, tarayıcı içerisinde gömülü bulunan X M L H T T P request nesnesini kullanan bir uygulama yapısıdır. Her ne kadar isminde X M L geçse de Ajax verileri düz metin veya JSON metni olarak da taşıyabilmektedir. Ajax, arka planda bir web sunucusuyla veri alışverişi yaparak web sayfalarının asenkron yani eş zamansız olarak güncellenmesini sağlar. Bu teknoloji sayesinde bir web sayfasının tamamı yeniden yüklenmeden belirli bölümleri güncellenebilmektedir. Ajax'la temelde üç işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bunlardan biri, sayfa yüklendikten sonra bir web sunucusundan veri okuyabiliriz. İkincisi, bir web sayfasını yeniden yüklemeden belirli bir bölümünü yenileyebiliriz. Üçüncüsü ise arka planda web sunucusuna veriler gönderebiliriz. Ajax aslında doğrudan P H P'nin değil de JavaScript'in bir konusu ve Ajax ile işlem yapabilmek için JavaScript'in D O M ismini verdiğimiz nesnelerinden faydalanabilir veya daha hızlı işlem yapmak için bir JavaScript kütüphanesi ya da framework olan jQuery'den de faydalanabilirsiniz. Biz bu dersimizde jQuery kütüphanesini kullanacağız. Bunun için öncelikle web sayfamıza jQuery kodlarını çağırmamız gerekiyor. Tarayıcımı açıyorum. Google'a jQuery yazdım ve jQuery nokta com web sayfasına giriyorum. Download yazılı düğmeye tıklıyorum. Sayfanın en altına indim. jQuery C D N düğmesine tıklıyorum. Açılan pencerede jQuery'nin versiyonları var. Ben en son versiyonuna tıklıyorum ve ekranda görmüş olduğum kodu kopyalayıp kendi web sayfama yapıştıracağım. Pencereyi kapattım ve tekrar dosyama geri dönüyorum. Ekranda gördüğünüz gibi temel bir H T M L dokümanı oluşturdum. İçerisine bir div ekledim ve I D'sine sonuç dedim. Bir adet de boş bir düğme ekledim ve değer olarak da içerisine içerik yükle dedim. Şimdi öncelikle jQuery dosyamızı sayfamızın içerisine çağıralım. Az önceki kopyalamış olduğum kodu ekrana yapıştıracağım. Sonrasında da yine Ajax işlemi yapabilmek için bir JavaScript kodu yazacağım. Bunun için script etiketimi açıyorum ve içerisine öncelikle sayfa yüklendiği zaman, doküman hazır olduğu zaman bu kodları çalıştırmasını söyleyeceğim. Kodu yazıyorum. Dolar, parantez açtım, document nokta ready, parantez açtım, function, parantez açtım ve süslü parantez açtım. Şimdi düğmeye tıklandığı zaman Ajax'ı işletmesi gerektiğini söylemem lazım. O zaman bir tetikleyiciye ihtiyacım var. Bu da düğmeye tıklama olayı. jQuery'nin düğmeye tıklama olayını kullanacağım. Dolar ve parantezler içerisinde button nokta click. Düğmeye tıklandığı zaman şu fonksiyonu çalıştır diyorum. Function, parantez açtım, kapattım ve tekrar süslü parantez açtım. Şimdi artık Ajax kodlarımı yazabilirim.
jQuery'de Ajax kullanabilmek için dolar nokta Ajax veya doğrudan dolar nokta get, dolar nokta post komutlarını kullanabilirsiniz. Ben dolar nokta Ajax'ı kullanacağım. Bir parantez açıyorum ve içerisine de süslü parantez açıyorum. Ajax'ta birkaç tane parametre var. Bunlardan ilki U R L parametresi, yani hangi dosyayı ya da hangi sayfayı çalıştıracağımızı söylediğimiz parametre. U R L iki nokta üst üste ve tırnaklar içerisine bir T X T dosyası yazalım. Deneme nokta T X T. İkinci bir parametre belirteceğim. Virgül koydum ve bir alt satıra geçtim. Eğer işlem başarılıysa, yani deneme nokta T X T dosyasının içerisindeki veriler gelirse success özelliğini kullanacağım. İki nokta üst üste ve bir fonksiyon oluşturuyorum. Function result ve süslü parantez açtım. Diyorum ki deneme nokta T X T dosyasını eğer Ajax'a ulaşabilirsem o zaman bunun içeriğini getir ve sonuç divinin içerisine yaz. Yani deneme nokta T X T dosyasının içeriğini ekrana yazdırmak istiyorum. Success olayında yapacağım bunu ve diyorum ki dolar diyez koydum, I D'sini belirteceğim, sonuç nokta H T M L ve parantezler içerisinde result'u yazdım. Success'ın süslü parantezi sonrasına virgül koyup bir de hata olması durumunu da belirleyelim. Error iki nokta üste koydum ve bir fonksiyon oluşturacağım yine. Function X H R yazdım ve süslü parantezler açtım. Bu sefer de yine aynı divin içerisine hata mesajı yazdıralım. Dolar parantez ve çift tırnaklar içerisine diyez sonuç nokta H T M L. Bunun içerisine hata mesajı yazdıracağım. Şöyle bir şey yazabilirim. Hata dedim ve JavaScript birleştirme operatörünü kullanıyorum. Diyorum ki X H R'nin durumunu yazdır. Bir daha artı koydum. Aralarına boşluk koyalım. Tekrar artı koydum. Bir de hata mesajını da ekrana yazdıralım. X H R nokta status nokta text yazdım. Parantezlerimizin kapatmalarına dikkat etmemiz lazım. Ben bir kontrolden geçeceğim. Süslü parantezim kapalı, diğeri de kapalı. Ajax'ı parantez ve süslü parantezle açmışım. Süslü parantez ve parantezle kapatmışım. Butonun tıklama olayını parantez ve süslü parantezle ve süslü parantez parantez ve aynı şekilde dokümanın hazır olma olayında süslü parantez ve parantezle kapatmışım. H T M L dosyamı kaydettim ve şimdi tarayıcımı açıp test edeceğim. Ekranda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Düğmeye tıkladığım zaman Ajax'ı çalıştırması lazımdı. İçerik yükle düğmesine tıkladığımda gördüğünüz gibi ekrana hata ve dört yüz dört not found dedi. Bu hata mesajını vermesinin sebebi deneme nokta T X T isimli bir dosyanın mevcut olmayışı. Yani success fonksiyonu çalışmadı, error fonksiyonu çalıştı. Şimdi dilerseniz deneme nokta T X T isminde bir dosya oluşturalım ve içerisine bir metin yazalım. Bakalım doğru bir şekilde çalışacak mı? Yeni bir dosya oluşturuyorum ve içerisine ismimi yazacağım. Siz dilediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz ve bunu deneme T X T ismine kaydediyorum. Şimdi tekrar tarayıcımızı açalım.
Sayfamı yenilemeyeceğim. Çünkü Ajax'ın güzel yanı burada. Sayfayı yenilemeden Ajax kodları çalışabiliyor. Tekrar ekranda hata mesajı varken içerik yükle düğmesine tıklıyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi içerik yükle düğmesine tıkladığım zaman Ajax kodum çalıştı ve bunun içerisindeki success fonksiyonu çalıştı. Deneme nokta T X T isimli dosyanın içeriğini sonuç isimli divin içerisine yazmış oldu. Şimdi tekrar koduma geri dönüyorum. Az önceki örnekte Ajax'la herhangi bir metin dosyasının içeriğini ekranımda herhangi bir bölgeye yazdırmış oldum. Şimdi ise bir form hazırladım. Yine aynı şekilde bir sonuç divim var. Sonucu bu divin içerisine yazdıracağım. Bu sefer ekranda iki tane input kutusu ve bir düğmem var. Birinci input'un içerisine adı ve ikinci input'un içerisine de soyadı istiyorum. Ve ilk input'un I D'sine ad, ikinci input'un I D'sine ise soyad tanımladım. Ajax koduma geliyorum. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım burada ana yapımızda. Buradaki U R L kısmını değiştirelim. U R L'nin içerisini siliyorum ve bir P H P dosyasına bu form üzerinden aldığım verileri sayfamı yenilemeden göndermek istiyorum. Kontrol nokta P H P isimli dosyamıza gönderelim ve soru işareti koydum. Ajax'la veri gönderimlerinde iki yöntem kullanılır. Birincisi get metodu, ikincisi ise post metodu. Öncelikle get metodunu kullanalım. Get metodunda da iki tür kullanım var. Bu ekranda görmüş olacağınız ilk yöntemimiz. Kontrol nokta P H P ve soru işareti koydum. Ad eşittir dedim. JavaScript'ten faydalanacağım burada ve artı koyuyorum. Diyorum ki ad isimli, yani I D'si ad olan nesnenin değerini al ve hemen yanına ikinci bir değer daha vardı. Artı koydum. Tırnak açtım. Ampersand koyuyorum ve soyad eşittir dedim. İkinci bir değer alıp göndereceğim get metoduyla. Ancak alımını yine JavaScript ya da jQuery ile yapacağım. Artı dedim ve dolar parantez içerisinde tırnaklar arasına diye soyad yazdım. Nokta val aç kapa parantez yaptım. Burada yaptığımız şey kontrol nokta P H P isimli dosyaya get metoduyla ad ve soyad kutularının içerisindeki yazacağımız değerleri göndermek. Şimdi isterseniz bir de kontrol nokta P H P isimli dosyamızı hazırlayalım. Get metoduyla gönderim yapmıştık. Kontrol P H P dosyamızda da get metoduyla almamız lazım. Örneğin dolar ad dedim. Dolar alt çizgi get ve tırnaklar arasında da ad. Soyad isimli değişkenimizi de alalım. Dolar soyad eşittir dolar alt çizgi get ve köşeli parantez tırnaklar arasında soyad dedim. Doğrudan ekrana basalım. Echo ile ekrana basma işlemi yaptığınızda doğrudan success'la result'un içerisine gelecektir bu. Yani ben burada merhaba dolar ad boşluk dolar soyad yazsam, ekrana yazdırsam echo ile bu doğrudan result'un içerisinde olacağı için sonuç isimli I D'si sonuç olan divin içerisine yazacak demektir. Ve tabii ki Ajax olduğu için sayfamızda yenilenmeyecek demektir. Şimdi isterseniz test işlemimizi yapalım. Bunun için tarayıcımı açıyorum.
Ekranda gördüğünüz gibi adı ve soyadı kutusu ve bir adet gönder düğmesi var. Adı Mehmet Selçuk dedim ve soyadı Batal dedim. Gönder düğmesine bastığım zaman get metoduyla kontrol nokta P H P isimli dosyamıza iki kutunun içerisindeki veriler gitti. Orada bir işleme tabi tutuldu ve sonra da geriye sonuç olarak benim istediğim şey gönderildi. Ben ad ve soyad yazdırmıştım mesajıyla birlikte. Dikkat ederseniz sayfamız yenilenmedi. Bunu da ad ve soyad kutuların içerisindeki değerlerin sabit kalmasından anlayabiliyoruz. Şimdi tekrar komut dosyama geri dönüyorum. Get metodunun ikinci yöntemini göstermek istiyorum size. Bunun için öncelikle Ajax'ın ya da tarayıcımızın cache tutmamasını sağlayan bir parametre kullanacağız. Ben en üstte tıpkı U R L, success ve error gibi cache iki nokta üst üste false diyorum. Yani cache tutma diyorum. Şimdi type parametresini kullanacağım. Type ve tırnaklar arasına get. Şimdi de U R L kısmımızı değiştirelim. U R L sadece kontrol nokta P H P yazacak. Peki hangi verileri göndereceğiz? Bunu da data parametresiyle belirliyoruz. Data ve tırnaklarımı açtım. İçerisine az önceki örnekte olduğu gibi soru işaretinden sonraki kısımları alıp datanın tırnakları arasında gönderim yapıyorum. Ad ve soyad parametreleri. Kodumu kaydediyorum. Get metoduyla göndermiştim. Kontrol P H P dosyasına bakıyorum. Yine get metoduyla aldım. O zaman bu haliyle ama farklı bir yöntem kullanarak tarayıcımızda test işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi tarayıcımı açıyorum. Öncelikle sayfamızı yenileyelim ve yine ad kısmına bu defa Ahmet yazalım. Soyad kısmına da Koçak yazalım. Gönder düğmesine bastığım zaman yine Ajax'la sayfamız yenilenmemiş oldu. Ad ve soyad kutularının içerisi dolu hala. Ancak bu sefer sonuç isimli divin içerisine merhaba Ahmet Koçak yazmış oldum. Ajax'la get metodunu farklı bir yolla kullanmış olduk. Şimdi de post metoduyla bir dosyaya ya da P H P dosyasına nasıl veri göndereceğimizi görelim. Get yerine type parametresinin içerisine post yazıyorum ve diğer kısımlarda hiçbir değişiklik yapmıyorum. Ancak unutmayın ki post metoduyla gönderilen veriler P H P kısmında post metoduyla, get metoduyla gönderilenler ise get metoduyla alınıyordu. O zaman dolar alt çizgi get değil, bu sefer dolar alt çizgi postla almam gerekiyor demektir. Merhaba demeyelim, bu defa da hoş geldiniz diyelim. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yeniledim. Adı Mehmet, soyadı Batal dedim ve gönder düğmesine bastığım zaman güvenli yöntemle, yani post metoduyla ama Ajax kullanarak kontrol nokta P H P isimli dosyamıza bir veri gönderimi yaptık. Onun içerisinde çeşitli kodlarla bu veriyi işledik. Geriye de sonuç olarak herhangi bir metni geri döndürmüş olduk.
Kontrol P H P kısmında Ajax'la ekranda gördüğünüz şekilde herhangi bir dosya içerisine yine herhangi bir yöntemle get veya post gönderim yapabilirsiniz. Karşı taraftaki P H P dosyasında da o verileri get ile gönderdiyseniz dolar alt çizgi get, postla gönderdiyseniz dolar alt çizgi postla aldıktan sonra istediğiniz gibi işleme tabi tutabilirsiniz. Burada veri tabanı işlemleri yapabilirsiniz. Örneğin gelen bilgileri veri tabanına gönderirsiniz, kayıt işlemi gerçekleştirirsiniz veya kullanıcı girişi, üye girişi yaparsınız veya yeni bir kullanıcı kaydı, üye kaydı yapabilirsiniz. Sonrasında da başarılı sonucu, başarısız sonucu veya herhangi bir mesajı geriye değer olarak döndürebilirsiniz. Bu geriye döndürülen değer de success'la sonuç isimli divin içerisine yazdırılacaktır. Bu divi de sayfanızın içerisinde herhangi bir yerde kullanabilirsiniz.